Yani bilmeyenler için göstereceğim bunu. Böyle bir asansör yaptım ben. İlk başta rastgele bir tane, yani istediğiniz bloğu alabilirsiniz. Sonra şöyle bir şekil yapıyorsunuz, bakın. Bu arada bazen oyun donabiliyor, o yüzden. Hmm, neyse işte koyuyorum. Böyle yapıyorsunuz. Ben tuğla bloğuyla yapmak istiyorum, o yüzden öyle yapıyorum. Sonra böyle şöyle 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 koyuyorsunuz. Böyle böyle. Şöyle koyuyorsunuz. Sonra buraya böyle koyuyorsunuz bunu yine. En sonunda da buraya, oyunum donuyor bu arada. Tamam, güzeldi. Azıcık bir durayım arkadaşlar. Bir dakika, şu anda sizi bekletiyorum ama bir süreliğine burada bekleyeceğim. Çünkü bir oyun kendine gelsin. on saniye burada bekleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şimdi bunu buraya koyuyorsunuz. Sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Bakın her bloğu koyuyorsunuz. Yani en üstten koymuyorsunuz. Bakın en alttan koyuyorsunuz. Tam şu kısma, bir dakika ben şeyi açayım. Ama şimdi video duracaktı ya. Neyse. Bakın şöyle. Bakın. Tam ya ama göstermem lazım. Bir dakika. İnşallah video kapanmaz. Hadi. Bir şey olmaz umarım. Setting. Ayarlara girdim. Lütfen kapanma. Hayır, kapanmadı, iyi. Çok güzel, tamam. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi e, touch. Şunu klasik yapalım, tamam. Şimdilik yaptım bu arada. Şimdilik olsun öyle. Bir dakika, ben ne yaptım ya? Yok yok, böyle değil arkadaşlar. Pardon. Ben şu anda vaktinizi alıyorum ama çok özür dilerim. Tamam, böyle galiba. Heh. Bakın tam böyle böyle bir de böyle koyuyorsunuz.
Böyle. Ay dur. Hayda kırdım, bir dakika, ben bunu pek kullanmayı bilmiyorum da. Bu şekilde azıcık zor geliyor bana. Ama düzelteceğim, ne merak etmeyin yani. Bunu alıyorsunuz. Bu arada benim ortadaki hani artı var ya, onu getirmenize gerek yok. Yani istediğiniz şekilde oynayın siz. Ben sadece size anlatabilmek için açtım onu. Şöyle. Ama bakın eğer en üstten başlarsanız böyle oluyor. Bir dakika, böyle değil. Şöyle kırdım. Böyle alıyorsunuz. Eğer bu suyu koymak için en üstten başlarsanız bakın baloncuk gelmiyor. Yani en alttan başlamanız lazım. Üstten de başlayabilirsiniz ama böyle ve böyle yapacaksanız öyle. Sonra kendinizi salıyorsunuz. Bu kadar. Ama video daha bitmedi. Az kaldı. Buraya böyle koyuyorsunuz bunları. Bunu da böyle koyuyorsunuz. Ben bu şekilde kullanmayı pek bilmiyorum da. Sonra ne oluyor ya? Envanteri ben açmadım. Yanlışlıkla açtım herhalde. Sonra alıyorsunuz. Şu şekilde şu şekilde şöyle koyuyorsunuz ve asansör tamamlanmış oluyor. Bir de şöyle bir tane şalter koyuyorsunuz. Bitti. Böyle. Bir dakika, oyunum dondu. Heh. Böyle. Aa dur. Bakın şuraya da koyacaksınız. Koydum. Şöyle sonra çıkıyorsunuz. Heh. Ay oyunum dondu. Bir dakika. Tekrar göstereceğim. Çünkü oyunum dondu. Şu anda vaktinizi alıyorum ama işte telefon işte neyse boş verin. Heh, böyle. Bakın ama isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Şuraya bir yere böyle bir ev yapacaksanız, eğer eviniz yüksekteyse böyle bir yer yapabilirsiniz yani. Böyle şöyle bir buraya doğru böyle bir ev yapabilirsiniz işte. Yani istediğiniz gibi. Ee, her şey istediğiniz gibi işte. Her şey size göre, isteğinize bağlı yani. Mesela şöyle bir ev yapıyorsunuz. Ay ne yaptım ben? Koydum yanlışlıkla. Bir dakika. Anam ben ne yapıyorum? Bir dakika.
Tamam. Düzelttim. Oyunum donmaya başladı benim. Önce videoyu kapatmam lazım. Bakın mesela. Bir dakika lütfen donma, donmaz mısın? Bir dakika. beş saniye bekleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, kendine gelmiştir umarım. Aa, yok yok gelmemiş pek. Neyse. Şöyle işte istediğiniz gibi böyle bir ev yapabilirsiniz. Ama isterseniz büyük, isterseniz küçük. Yani isteğinize bağlı her şey. Asansör yapmak da isteğinize bağlı. Ama asansörü böyle suyla yapmanız lazım. Başka şekilde de yapı- yapılıyor da ben sonra gösteririm size onlara. Neyse. Tamam. <clears throat> Yani bu size sizin için birazcık yararlı olabilir. Yani videoyu beğendiyseniz beğeni atabilirsiniz ama istiyorsanız. Bay bay.